Çağan Ege, ne yapıyorsun?
Hı? Araba
Çağan, ev mi yapıyorsun?
Hı?
Ev mi yapıyorsun?
Bunu onun üstüne koyacağım.
O kafandaki ne?
Taştı. Taş.
Dastı mı?
Taş.
Kask.
Hı.
Dinozoru bulsun oyuncağın arasından.
Hı?
Dinozoru.
Hı?
Hadi yarışma yapalım. Dinozoru bul. Söylediğim şeyi hemen bulursan kazanıyorsun.
Tamam.
Dinozoru bul. Diğer dinozoru bul. Hmm, Barbie'yi bul. Atı bul. Kaç tane atım var? Hmm, yarış arabasını bul. Yarış arabasını bul. Yarış arabası. Yarış arabası. Kırmızı yarış arabası. Kırmızı yarış arabası.
Taş.
Kocaman.
Ha?
Kocaman kırmızı yarış arabası nerede? Uzaktan kumandalı olan. Tamam. Helikopter. Tamam. Hmm, Su tabancası. Ahtapot. Kırmızı taksi. Nereye gitmiş? Senin o kafandaki ne? Hadi bir şarkı söyle de kapatalım. Evet, oturunca mı? Araba geliyor, söylesene bir.
Araba geliyor. Tuyata bep.
Minik kuşu söyle.
Mini tuş başına domuzdu.
Öyle değil. Mini mini bir kuş konmuştur.
Mini mini.
Evet.
Ne?
Pencereme konmuştur.
Ne oldu?